Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkürler.
Hoş bulduk. Teşekkürler. Ben sağcıyım.
Ben solcuyum.
Ben AK Partiliyim.
Ben Cumhuriyet Halk Partiliyim.
Ben lazım.
Ben zazayım.
Ben Karadenizliyim.
Ben Doğu Anadoluluyum.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Çok mersi. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Ben Aleviyim.
Ben Sünniyim.
Ben Arabım.
Ben Kürdüm. Memnun oldum. <laughs> Harikasın, harika.
Buyurun.
Merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oturun.
İş başvurusu için geldim.
Nerelisiniz?
Hataylıyım.
Ben de Türkiye'liyim.
Bu topraklar bizim.
Bu vatan bizim. İşiniz hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.